Tamam, hayvan gibi davranmazsın.
E, hayvan gibi davranmıyorum, dokunuyorum ya.
Dokunmazsan sevinirim.
Şöyle bakıyorum, gidiyorum.
Oğlum tamam yeter ya, bir şey gösterdik burada.
<laughs> Şimdiki çekim arabamız neymiş şimdi şimdi söyleyin işte. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şefik Saral Dalyan. Bugün sizlere R S altıyı tanıtacağız. R S altı gerçekten manyak bir şey. Yani böyle <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Tam bir aile ve sportif bir araba. Tam benlik.
Yalnız aracın üzerine neden telefon koyuyorsunuz? Hayırdır, masa mı burası?
Aa. <laughs> Gör Görmemiş.
Hayır, ne oluyor yani? Ben anlamadım, bir ciddiyet bir şey, telefonunuz orada.
Pardon pardon.
Arkadaşlar bugün yanımızda gördüğünüz araç ailecek üç yüz yapabileceğiniz bir araç. <laughs> Anneannenizle yan koltuktayken üç yüz yapabilirsiniz.
<laughs>
Şefik, R S altı deyince ben çok heyecanlanıyorum. Neden diye sor.
Neden?
Gerçekten hayallerimde olan bir otomobil bu benim.
Evet.
Yani şu anda tek bir araca sahip olsan ve buna bir altı yedi sene boyunca binmek zorunda kalsan ben bu aracı tercih ederim. Neden diye sor.
Yani tabii ki de.
İster bir iş toplantısına git, ister bir ailecek tatiline git, ister yaz tatili, ister kar tatili. Bu araçla isterseniz geceleyin yapıştırmaya, yarışmaya gidin.
Drag yapın.
Her şeyi yapın. Bu araç bütün beklentilerinizi aynı anda karşılayacak bir otomobil. Eğer bir R S altıya sahipseniz bunların hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar.
Manyak bir şey ya vallahi.
Araba bir kere dört kapılı olması ve dört bir motor, altı yüz beygir gücüne sahip.
altı yüz beygir gücüne sahip de sekiz yüz Newton metre tork.
Evet, sekiz yüz Newton metre tork var araçta. Şöyle söyleyeyim, zaten artık bu motor birçok araçta kullanılıyor. Mesela e, Audi R S Q sekiz, R S yediler olsun. Ondan sonra Urus'ta da aynı motor var.
Allah Allah.
Tabii ama geliştirilmiş versiyonu. E, o altı yüz elli beygir gücünde. Bu araç altı yüz beygir. Ya gerçekten
Bir içindeki canavara bakalım mı ya?
içindeki canavara bakarız da ondan önce ben sana bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Heh.
Sen şimdi bu arabayı bir A altı olarak görebiliyor musun mesela?
Hayır.
Hiç A altıya benziyor mu?
Yo.
Bence de benzemiyor. Zaten arabanın station wagon olması, ayrıyeten R S deyince şu body kit'i, tamponları, kaputu, her şeyi farklı aracın.
Aynen. Çok güzel bir body kit var yalnız araçta. Araçta.
Çamurlukları falan bu arabanın normal A altılardan daha geniş zaten.
Aynen.
Evet evet.
Karbon detaylar falan da var bu araçta.
Bu araba karbon stil paket, yani e, detay olarak şöyle göstereyim size.
Buraları, şuraları, kenarlarda.
Karbon detaylar. E, ondan sonra şu kenar marşpiyerlerin hepsi karbon.
Aynen.
E, aracımızda zaten Çoğu aracımızda olduğu gibi çektiğimiz karbon seramik frenler var.
<laughs> Gittiği gibi durması gerekiyor. <laughs>
Aynen. Gitmesi var fakat durması, gittiği gibi de durması gerekiyor bu araçların.
Bu araçta dört yüz yirmi milim fren kar...
Karbon fren,
Ka bir dakika sen benim lafımı bir dakika ya. Böyle olmaz ama yani, anladın mı?
karbon disk var.
Ben konuşuyorken lafımı kesmeyecekler arkadaşım. Bak arkadaş, arkadaşlara bir şey deyin, tamam mı?
Tarık var. Geç babacığım.
Uğur Bey lütfen.
<laughs> Tamam babacığım.
Arkadaşlar bu araçta dört yüz yirmi milim karbon disk var. Gördüğünüz gibi. Ya şu jantlar kaç inç biliyor musun Şefik'ciğim?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bir bak bakalım kaç inç.
yirmi iki inç.
Şuradan anlayabilirsin bak.
yirmi iki yazıyor.
F R yirmi iki yazıyor, evet. yirmi iki inç jantlar var. Yani dev bir şey. Gerçekten dev. Hadi arabanın biraz da içine geç.
Bir motoruna bakabilir miyiz arkadaşım? Ben bir saattir motoruna bakmak istiyorum bu arabanın.
Tamam.
<laughs> Bir motoruna bakamadık ya. Bakın animasyon geldi hemen.
Çekil çekil, kaputtan, kaputtan anlamadığını herkes biliyor.
Dur dur. Niye açılmıyor?
İşte M altının
Bagajmış. Bagajmış. <laughs> Yani şuradaki şu motor bile harbiden çok güzel gözüküyor yani. O da, bu da izlenmeliklerden yani. Rolls Royce'un motoru gibi.
V sekiz. Bu arabada bu arada sekiz ileri şanzıman var Şefik.
Evet.
Abi arabanın baksana motoru.
Tok.
Bir de aracın bence arka tasarımından da bahsedelim. Sonra içine geçelim çünkü beni en çok heyecanlandıracak kısım kullanacağım kısım.
O zaman gelin bir arkaya bakalım, sonra içine geçeriz.
Şefik, senden rica ettim bu arabanın arkasını burada çekmemiz için.
Evet.
Beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Ne demek?
Çünkü şu manz- yani orayı tam olarak beğenmemiştik. Biz de arabanın arkasına burada devam etmek istedik. Bir de benim bir krizim tuttu, arabayı kullanma krizi. Ondan dolayı buraya kadar tabii sürme ayağını arabanın arkasını burada çekiyoruz ve detayları da burada çekeceğiz arkadaşlar. Daha geniş bir yer. Şimdi Şefik, aracın arkasına geçmişken ben sana bir şey bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Hani baktığında şu arabayı altı yüz beygirlik bir araba olarak görür müsün normal şu egzozları bilmem neyi görmesen?
Yok yani yol çok gizli bir araba yani. Ama yine de şöyle çok güzel gözüküyor ama yani bayağı sportif gözüküyor da yani altı yüz beygir demezsin bence yani.
Ya şöyle söyleyeyim, arabaya bakın normal bir aile arabası gibi gözüküyor.
Evet.
Fakat yolda bir Lamborghini, bir turbo gördüğü zaman her türlü yürüyebilecek bir araba. Gerçekten öyle yani. Çok kuvvetli, çok agresif bir araç. Aracın bagajına geçtiğimizde ise bildiğin çoluk çocuk tombalığı al, tatile git, bavullarını koy.
Evet, Şefik bile sığıyor, düşünün arkadaşlar.
<laughs>
Şey, e, bu arada e, aracın bagaj hacmi ne kadardı Şefik?
Şöyle hemen kalkayım. Şimdi koltukları yatırmadan önceki haliyle beş yüz altmış beş litre. Koltukları yatırdığımızda ise bin altı yüz seksen, evet buradan yatırabiliyorsunuz bu arada.
Oradan yatırabiliyorsun değil mi? Gayet iyi.
bin altı yüz seksen litre oluyor.
Bu panzotu falan da çıkartıyorsun herhalde.
Evet.
Şefik bu arada bu araçta elektrikli panzot var.
Evet.
Sen kapattıktan sonra kendisi te- kapatıyor tekrardan. Elektrikli bence çok iyi olmuş.
Ya ip yapmamışlar kötü görünmesin diye, elektrikli yapmışlar.
Aynen öyle.
Normalde bagaj kapanınca iple birlikte o da geliyordu. Elektrikli yapmışlar. Bence gayet de güzel olmuş. Bu arada abi sen A M G G T R'dan belki biliyorsundur ama bu arabanın da arka tekerlekleri dönüyor. Hem de A M G G T R'dan bence fazla dönüyor. Gözle görünür olarak gerçekten bayağı fazla dönüyor.
Fazla dönüyor. Baktık yani ciddi şekilde arkadaşlar böyle bir şey yok.
Biz
Böyle bildiğin has falan yani bir bakıyorsun arabanın arka tekerlekleri dönüyor yani.
<laughs> Aynen.
Gerçekten dönüyor.
Bayağı dönüyor hem de.
Şey e, ilginç yani ve arka aks sayesinde bu oluyor arkadaşlar. Mesela virajlara daha iyi girmenizi sağlıyor ve e, kısa yani düşük hızda mesela manevra kabiliyetinizi arttırıyor. Yüksek hızda ise viraja daha iyi tutunmanızı sağlıyor. Bence bir arabanın sesini de duyuralım.
Tamam.
Ben bir çalıştırayım.
Tamam, çalıştırabilirsin.
Sen bir eğilirsen mikrofon sende ya.
Yok, ses gelir ya bu arabadan.
Aslında öyle Şefik. Maalesef bu arabalarda artık o kadar ses yok.
Neden?
Neden derseniz bu emisyon kurallarından dolayı artık e, egzoz seslerini iyice kıstılar. Yani böyle çalıştırdığında araba dururken zaten üç dört bin devire kadar izin veriyor. Sonra basmana da izin vermiyor.
O
Tabi tabi. N'de de olsa P'de de olsa hiçbir şekilde bastırmıyor.
Allah Allah. Manuel araba olacak abi her zaman. <laughs> Bağcılarım. Ya çok tok sesi ama gerçekten tok bir sesi var. Bence çok kötü değil sesi de. Yani yine bir egzoz istiyor ya. Bir, biraz daha bir ses alabilir miyiz abi? Hadi o zaman bir gezmeye çıkalım ya.
Bu arada arkadaşlar şunu bir çıkartalım. Bu keyif bana ait olsun. Şöyle siz de görün.
Rahatladım. <laughs>
Beni en heyecanlandıran kısma geçtik arkadaşlar.
Çok güzel sesi ya.
Makinedir ha.
Şöyle Drive Select'ten hemen dinameye aldım arayı. Arayı. <laughs> Arayı değil mi? Aracı dinameye aldım.
Arkadaşlar bu aracın e, sürüş seçeneklerine geçelim. E, toplam dört adet seçenek var. Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic. Efficiency aracın en e, nasıl desem rahat demeyeyim de en az yaktığı, ondan sonra en, en ekonomik mod, yani benim modum.
En ekonomi, ekonomik. <laughs>
Ben ekonomik adamım. Şimdi bir de şeye gelelim.
Ekonomikte de bu iyi yürüyor ki bence.
Ya ben çok seviyorum. S üç vardı bende daha önce. Ee, bu Efficiency modda ben şey e, bunu hep genelde onu alıyordum. Çünkü araba, siz gaza basıyorsunuz mesela, gazdan ayağınızı çektiğinizde arabayı boşa atıyor. Audi'lerde var bu özellik. Bir de Porsche'larda var benim bildiğim.
Allah Allah.
Araba kendini boşa atıyor ve süzülüyor böyle yolda. Bildiğin hiç gaza frene dokunmuyorsun. O çok hoşuma gidiyor. Motor bildiğin kapanıyormuş gibi bir şey oluyor yani.
İyiymiş.
Ondan sonra Auto'da ise konfor zaten konfor hani hepimizin bildiği gibi. Auto'da e, kendisi otomatik ayarlıyor.
Kendisi otomatik ayarlıyor.
Yani sen mesela eğer o gün gaza sert tepkimi basıyorsan, agresif kullanıyorsan arabayı dynamic gibi e, kullandırıyor. Eğer sen mesela aracınıza aracına e, normal yumuşak kullanıyorsan o sana ona göre modunu ayarlıyor yani.
Otomatiğe alınca şey uyku getirdi neden söyleriz.
Değil mi? Bak, bak mesela ben ama Dynamic'i aldığım an hemen egzoz valflerini açıyor.
Vallahi kamaştı. Ama şöyle yapıyor zaten, seni böyle geriyor.
Tabii canım.
Yüksek devirlerde tutuyor. Koltuklar baklava dilimli vardı değil mi?
Evet, koltuklarımız baklava dilimli. R S logolu.
R S şeyi var, beyaz, çok güzel.
Evet, bu araçta ekstra olarak şöyle söyleyeyim.
Sport.
Karbon paket artı Alcantara dashboard var. Aracın direksiyonu, bu vitesi olsun, ondan sonra yanları, e, her yeri Alcantara.
Yan bölümde. Evet.
Kapı içleri Alcantara. Koltuklar deri Alcantara karışımı. Çok güzel.
Değişik bir şey yapmışlar.
Ekstra dolu bir araç bu araç.
Bir de şey, ee,
Ondan sonra Şefik bir G'yi alalım mı?
bir kalkışa launch mı? Zor tutuyorum ki.
<laughs> Efsane.
Güzel, çok güzel yürüyor. Yani R S Moto alınca bu arada orada head-up display'de şey oluyor, çok güzel oluyor, bayağı büyüyor. Burada karbona benzeyen ama karbon olmayan detaylar var.
Ama buradaki daha fazla. Evet. Ee, yani karbon görünümlü ama karbon değil, evet.
Karbon görünümlü aynen.
Onun dışında aracımızın içine geçtiğinde yani
Bir de burada
Kablosuz şarjımız var.
Bakalım.
Evet.
Evet, kablosuz şarjımız var. Şöyle kapatalım, şarj olsun. Yani gerçekten manyak bir şey olmuş.
Bence bu araba yani şu an kullanım olarak ben çok rahatım Şefik. Yan koltukta sen nasıl hissediyorsun?
Yan koltuktaki yine ben. <laughs> Yani yan koltuk yine sportif sonuçta. Koltuk şey için yapılmamış yani. Bu araba koltuğu rahat ve sportif. Karışım bir şey yapmışlar, böyle değişik bir şey olmuş.
Aynen aynen.
Ama güzel olmuş, ben sevdim.
Şöyle söyleyeyim, kullanım olarak acayip rahat bir araba yani.
Arka koltuklar da sportif.
Normal
Direksiyonu falan nasıl?
bir Audi kullanıyormuşsunuz gibi.
Bakayım. Bırak bana. Az, az bir şey şöyle yapıyorum, direkt araba atıyor kendini ha.
Tabii canım, direksiyonu çok direkt alıyor.
Minicik döndürüyorsunuz bu arada yani.
Direkt komutu alıyor yani.
Orası.
Ekran hakkında ne düşünüyorsun? Mesela bu çıt çıt sesi, ondan sonra bu üç D dokunma şeyi.
Yani üç, üç D dokunma var. Dokunuyorsunuz böyle ekran içine doğru gidiyormuş gibi bir şey oluyor.
Evet, aslında böyle yapmaları çok iyi olmuş çünkü normalde artık çok dijital olunca insanın aklı karışıyor yani.
Bastım mı basmadım mı?
Bastım basma, araba kullanırken dikkatiniz dağılabiliyor ama eğer çıt çıt sesi olduğunda onu daha rahat oluyor.
Bir de sert basmanız lazım. Şöyle bak, üstünde şu an açılmıyor.
Evet, basmanız lazım.
İttirici, ittirmen lazım işte.
Evet evet, doğru.
üç D dokunmadı o.
Çıt sesi çıkartması falan çok iyi. Bu arabada üç D park sensörü var.
Arkadaşlar.
Yani park
üç D park sensörü var arkadaşlar, değil mi?
Aynen, direkt arabanın etrafında şu an geziyoruz falan.
Geziyoruz.
Ne o? Bildiğin arabanın simülatörünü koymuşlar buraya.
<laughs> Bu Black Edition değil ama.
Sim
<laughs>
Aynen bak, bu Black Edition değil, boş paket koymuşlar buraya arkadaş.
Boş paketi koymuşlar adamlara bak. Bak tepeden <laughs> sağdan bakıyorum diyorsun.
Karbon paketi yok abi, bunu almayalım ya.
Yok.
Bildiğin araba şu an lastikleri ne kadar dönüyor yani.
Aynen.
Simülasyon. Bildiğin lastik.
Döndür bir lastiğini.
Al işte dönüyor. Durdum, lastikler durdum.
Ay şey böyle şey çevir direksiyonu. Oo ya oo.
Tabii canım, direksiyon dönmesine kadar her şeyi gösteriyor.
Her şeyi yapıyor. Lastiği falan böyle
Bildiğim bir tane de istediğiniz açıdan bu arada arkadaşlar.
tepeden de bakarsın. Kapı elektronik açılıyor ha.
Tık. Aynen.
Dokunuyorsun atıyor. Abi atışı çok iyi, bak bak. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, aracımızın için aracımızın arka koltuğuna geçtik. Yani gerçekten rahat bu arada. Şöyle bir yaslanayım. Yani diz mesafesi şu an, yani benim abim kullandı bunu ve diz mesafesine bakın. Yani gerçekten güzel bir diz mesafesi var. Burada dijital bir klima yerleri var. Gayet güzel yapılmış. Buradan nereye falan ayarlıyorsunuz. Yani gerçekten çok güzel yapmışlar. Ben beğendim. Sonra baş mesafesine bakın. Burada burada da sunroof var aynı zamanda.
İki taraflı sunroof yapmışlar. Arka taraf güzelmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Abi son yorumlarını alabilir miyim R S altı hakkında?
Yok, R S altıyı boş verin arkadaşlar. Bizim kanala bir abone olmayı unutmayın. Bir like atmayı unutmayın.
<laughs>
Artık abonelerimizi arttırmamız lazım arkadaşlar. Bize yardımcı olun ki biz de daha güzel arabalar çekelim ve yolumuza devam edelim. Sizler sayesinde e, çok mutlu oluyoruz. Yaptığınız yorumlar, ondan sonra beğenmelerinizi hep izliyoruz, bakıyoruz, okuyoruz.
Aynen.
Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Hadi o zaman gidelim abi.
Hadi biz gidelim ya.
Baklavalı, R S logolu şeyime bineyim de gideyim.
Aman kemerini tak da babacım, gazlayacağız.
Hadi Allah'ım.